En kutsal varlıksın, anamsın benim, namussun, hasretsin, bacımsın benim. Ömrüme arkadaş, eşimsin benim. Değerini sayamam ey Türk kadını.
Konuşmalarını yapmak üzere İzmir Türk Eğitim-Sen 3 Nolu Şube Kadın Komisyonu Başkanımız Sayın Şengül Özcan'ı kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer sendika üyelerimiz, değerli kadınlarımız, anamız, bacımız, yol arkadaşımız. Emek ve hayat mücadelemizin en değerli yarısı olan emekçi kadınlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün tarih boyunca hak ve özgürlükler başta olmak üzere emeği için verdiği mücadeleleri ciltler dolusu kitaplara sığmayan emekçi kadınların yani sizlerin günüdür. Anneler Günü, Babalar Günü, Sevgililer Günü, her özel günün kabul edilişine sebep olan mutlak bir olay bulunmaktadır. Ancak Kadınlar Günü'nün kutlanmasına sebep veren olay ise ne yazık ki tam anlamıyla bir trajedidir. 1857 yılının 8 Mart'ında Amerika'da bir tekstil fabrikasında çalışma saatlerinin düşürülmesi ve erkeklerle eşit ücreti talep ederek greve giden kadınlardan 100'den fazlasının üzerlerine kilitlenen fabrikada yanarak can vermesi bu mücadelenin simgesi olacaktır. Bizler güçlü bir toplumda yaşamak istiyorsak, kadını ve erkeğiyle tüm toplum kesimlerini güçlendirmek, haklı taleplerini bir an önce gerçekleştirmek zorunda olduğumuza inanıyoruz. İnanıyor ve biliyoruz ki kadınlarımızın hayata daha fazla katılmaları, kadın zerafeti ile şekillenen bir sosyal hayatta daha aydınlık bir geleceğe ulaşmamızın yegane koşuludur. Kadınımıza değer vermek, geleceğe yapılan en büyük yatırımdır. Kadın toplum içindeyse o toplum medenidir. Kadın toplum içindeyse o toplum ileridir. Kadın toplum içindeyse o toplum üretkendir. Kadının yok sayıldığı, kadının çıkarıldığı bir toplum, toplum vasfını taşımayan basit bir kalabalıktan ibarettir.
Bu çerçevede düşünüldüğü takdirde kadın haklarının insan haklarından ayrı değerlendirilemeyeceği düşünülemez. Unutulmaması gerekir ki kadın haklarıyla kadındır. Hakları hiçe sayılan kadın, kadınlık bilinci ve erdemi çürümüş bir toplumsal yozlaşmayı beraberinde getirir. Kadınlarımızın taleplerinin, isteklerinin özünde emek ve eşitlik vardır. Elbette bu anatomik, fizyolojik ya da duygusal bir eşitlik değildir. Söz konusu eşitlik, hayata katılma, kendini gerçekleştirme ve geliştirme, üretme ve üretimin sonuçlarından hak ettiği payı alma anlamındaki fırsat eşitliğidir. Tarih boyunca eşitsizlikten en fazla zarar gören kadınlar, hak arama savaşlarında da başı çekmişlerdir. Osmanlı'dan günümüze bu çeşitlilik ve kimlik zenginliği yaşayan ülkemizdeki kadınlar erkeklerle birlikte sosyo-kültürel, siyasal tarihimizin inşa ve ihyasında büyük roller üstlenmişlerdir. Unutulmamalıdır ki İstiklal Savaşı'nın Nene Hatun'u, Halide Edip Adıvar'ı, Halime Çavuş'u bizim kadınlarımızdır. Tarih bu konuda bize şöyle seslenir. Kadının müdahil olmadığı, kafasında yer bulmadığı hiçbir sosyal, kültürel ve siyasal hareket başarıya ulaşamaz. Mustafa Kemal Atatürk, kadınların toplum içindeki birer birey haline getirecek hukuki düzenlemeleri Avrupa'daki ve dünyadaki pek çok çağdaş ülkeden önce ülkemizde gerçekleştirmiştir. Yani kadınlarımızın toplumsal hayata katılmaları, iş hayatına atılmalarının erkeklerle aynı haklara sahip olmalarının önünde hukuki hiçbir engel bulunmamaktadır. Devlette hayatiyet veren sağlam temellere oturmuş ailelerin olduğu gibi, devletteki hamle ve hayatiyeti kaybettiren de aile içindeki başlayan bozukluklardır. Toplumda gerileme ve çürüme devletten önce kendisini aile içinde gösterir. Ailede başlayan çatışmalar, düzensizlikler ve şiddet yavaş yavaş bütün topluma yayılır. Ailenin fert ve toplum üzerindeki etkisi çok önemlidir. Bu nedenle korunması mutlaktır. Gereken tedbirleri almak ve teşkilatı korumak da devletin görevidir.
Aile içi şiddet çocukların ruh sağlığını bozmakta, şiddet ortamında yetişen çocuklar geleceğin şiddet uygulayıcıları olmaktadırlar. Yaşadıkları şiddeti kimseye anlatamayan kadınların oranı %48,5 olduğuna göre şiddetin tahmin edilenlerden daha yaygın olduğunu düşünülebilir. Kadına karşı şiddet özellikle son yıllarda büyük bir artış göstermiştir. Toplumumuzun kadının değerini ve önemini bir kez daha anlaması gerekmektedir. Kadının bir birey olmaktan çıkartıp cinsel bir metaya dönüştüren anlayış, bugün nice özge canlarımızı, cansellerimizi yok olup gitmesine neden olmuştur. Görülen o ki çocuklarımızı ve kadınlarımızı, daha doğrusu toplumumuzu şiddetten koruyabilmek için daha çok mücadele etmemiz gerekiyor. Biz kadınlar, şiddetin, eşitsizliklerin, insan hakları ihlallerin son bulmasını istiyoruz. Aslında hayatın temelinin sevgiden ibaret olduğunu bizlere hatırlatan analarımız, kızlarımız, eşlerimiz, yani bütün kadınlarımız değil midir? Sevgi, kimi zaman bir eşin diğerine, kimi zaman bir ananın evladına, kimi zaman öğretmenin öğrencisine ve en önemlilerinden birisi de talep edilen, kendisinden yardım bekleyenlere duyduğu sevgi ve şefkat olarak günlük hayatımızda yer bulmaktadır. Bizler güçlü bir toplumda yaşamak istiyorsak, kadını ve erkeğiyle tüm toplum kesimlerini güçlendirmek, haklı taleplerini bir an önce gerçekleştirmek zorunda olduğumuza inanıyorum. Elde ettiği hakları sonuna kadar koruyup geliştireceği inancıyla tüm kadınların bu anlamlı gününü kutluyorum. Tüm emek mücadelesiyle bugünümüze ışık tutan kahraman kadın işçileri şükranla anıyorum. Kadınlarımızı kendi hak ve hakikatleri uğruna mücadeleye, erkek emekçilerimizi de bu mücadeleyi desteklemeye davet ediyorum. Kadınlar Günü'nüzü kutluyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.